Şimdi beraber size hediyelerimizi açacağız. Ben de onun hediyesini verdim. Ee, ama o kafeye gelirken arabada bırakmıştı. O yüzden size o hediyelerini açarken gösteremedim. Büyük ihtimalle eve gidince açacak. Not yazacaktım ama notu yazamadım. O yüzden bir tık bir üzgünüm aslında. Ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi açıyoruz. İlk öncelikle burada bir adet çikolatamız var. Böyle büyük bir çikolata. Ee, siyah ve beyaz çikolata. Yalnız siyah benim, kusura bakmayın. İşte sütlü beyaz çikolata ve karamelli böyle bir çikolata var kocaman. Ondan sonra yine bir tane daha bir Ukrayna atıştırmalığı. Bu da yine kocaman bir çikolata. Bu arada çikolatalar çok büyük Türkiye'ye göre. Kalın yani. Burada yine çok tatlı bir şeyler var. Bunlar acaba ne? Bakın böyle bir şey. Bunları birazdan açacağım. Aşırı tatlı gözüküyor. Çok seviyorum onu ya gerçekten. Sonra burada da bir tane kutumuz var. Şuna bakar mısınız? Aşırı tatlı. Bunu açmak istiyorum hemen. Bunların hepsini bu arada bunu falan anı kutuma koyacağım. Tabii ki de. Açacağım. Aa, çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Oha, içinde büyük bir şey var. Oo, bu ne? Oha, aşırı tatlı bir mum. Ve şimdi size göstereceğim bunu. Böyle kapaklı bir mum. Bakın böyle bunu açıyorsunuz ve içi böyle bir mum. Ve aşırı derecede güzel kokuyor.